Arkadaşlar. Bugün sizlerle Pembe Aksolot'la Hive sunucusunda Just Build oynayacağız. Merhaba de Kemal.
Merhaba.
Şimdi hazırsanız şey yapmadan başlayalım. Değil mi Kemal?
Evet.
Ses ver.
Evet, merhaba.
Tamam. Just Build giriyoruz. Solos ne yapıyorduk?
Beni sokmuyor şu an.
Bekle, dur bir dur. Solos
Punch atamıyorum.
Duos, bu.
Aa, kayboldum.
İnşallah. Şimdi gel.
Ha, tamam. Neredeydi? South double build time.
Hayır,
Ha, tamam.
Geldin, gel Kemal.
Elimde totem var.
Şimdi biz nasıl aynı takımda olacağız onu ayarlamamız gerekiyor.
Nerede olduğunu bulamıyorum.
Booster, Backup, bekle. Yardım.
Neredesin? Çok korkuyorum. İnsanlar bana bakıyor. Beni takip ediyor biri.
Tamam, hadi başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet. Aa, Başlarken zıpladım, ne güzel.
Beraber mi olduk? Ne?
Team team. Time.
Farklı olduk. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, hiç sıkıntı.
Aynı olmayı düşünüyorduk ama bir şey olmaz. Farklı olsun.
Ne diyor? Ne yapacağız?
Bekle. Turtle.
Turtle.
Kaplumbağa.
Gıbılba. Gıbılba.
Kaplumbağa yapacağız. Tamam. Şimdi kaplumbağa için ne lazım?
Egzotik bir blok alalım. Yeşil. Yani tırtık gibi görünsün. Yani.
Ama değişik bloklar da var ama
Prizmarı nasıl?
bana sorma, biz ayrı takımdayız.
Aa, buldum ben.
Şöyle.
Bir şey buldum. Tamam.
Ben
4 dakika içinde tamamlayabilir miyim bilmiyorum.
hemen başlayayım artık. Tamam, şöyle. Turtle'ın nasıl olduğunu unuttum.
Ben sanki hatırlıyorum.
Tamam. 4 dakikamız kalmış. Ben daha başlayamadım.
<laughs> Ben başladım bile. Çünkü çok iyi olduğunu sanmıyorum.
4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Direkt ölçüsüz yapıyorum. Kazanabileceğimi hiç düşünmüyorum.
Ben hiç kazanamadım bu oyunda. Nedense hiç kazanamıyorum.
Ben hiç girmedim bile. Daha önce. Şöyle birazcık.
Bir de creative'de olmadığımızı düşün.
Creative de olacak. Başka nasıl olacak? Pembe. Çok az zaman kaldı.
Evet. Cidden yapabileceğimi hiç sanmıyorum. En azından deneyeceğiz.
Evet. Şöyle. Bunları koyayım. 3 dakika mı kaldı?
Evet. Bir mesaj attı. Chat'e yazdılar.
Şöyle.
Ama hiç görmüyoruz değil mi ya? 3 dakika kaldı. İyi tamam, konuş. Az konuşma çok yapı.
Evet.
İçine doldurmama gerek yok değil mi?
Çok kötü bir şey oldu ya. Şimdi doldurmana gerek yok da çok kötü oldu benimki.
Ben yapabileceğimi düşünüyorum.
Aslında iyi oldu sanki.
Minecraft'ı daha çok suların altında geçirdiğim için.
Hı hı. Şöyle. Çok iyi oldu. Şimdi bunun kubbesini yapmamız gerekiyor. Kubbesiz kaplumbağa olmaz.
Ben bitirmek üzereyim. Aa, ayakları unuttum ben.
Bir şey olmaz.
Çok komik bir tipi oldu. Bu kadar komik bir şey görmedim ben hayatımda.
2 dakika mı?
Bir dakika. Çok korkuyorum. Bu oldu diyebiliriz.
Yok, olmayacak.
Ben bayağı büyük bir şey yaptım. Motivasyon yapalım. Bence oldu benimki.
Benimki de oldu gibi ama bence şey yapabilirsem
Ölçüsüz yaptım. Ortası yok kaplumbağamın.
yok, yetişmeyecek.
Ben yetiştirdim. Benimki bitti. Ben bitirdim.
Tamam, sen bekle o zaman.
Aa, bitirmemişim. Ve nedense gözlerinde
1 dakika 20 saniye kaldı.
birazcık bana yeter de artar. Aa,
Yok, bitmedi.
artar kelimesini söylemem birazcık kötü oldu. Ama oldu. Ne güzel. Gözleri vidurlu vidurlu. Çok tatlı oldu.
Çok konuşmuyorum ama odaklanmak için konuşmuyorum arkadaşlar.
Bence oldu yani benimki. Ama çok emin de değilim.
Benimki de hadi 46 saniye.
Kaplumbağa çok iyi yani yapabileceğimizi düşünmüyorum zaten.
Ben de.
Suyun altında olsam da Minecraft'ta genelde ama yani o kadar da incelemedim.
Evet. Hadi 30 saniye.
30. Sen mi yazıyorsun onları ya?
Hayır, ben yazmıyorum. Onları oyun gönderiyor. 20 saniye mi?
Alkışlıyorum ben şu an öyle. Hatta şöyle.
10 saniye.
10. Hadi bakalım. 5 saniye 4.
Şöyle bir tane de kuyruk.
Evet, bitti.
Tam saniyede yaptım. Şimdi oy vereceğiz onlara. Şimdi şey bak, bu kırmızı olan kötü, sonra iyiye doğru gidiyor. Bu ne ya? Kötü bitire kötü meh veriyorum.
Bu ne? Kafa sadece.
Meh.
Ne?
Meh verdim.
Nasıl veriyoruz?
Buna basıp buna basılı tutuyoruz.
Ha.
Basılı tut.
Meh.
Meh.
Ha, yapan kişi burada mı?
Tamam. Buna bakıyoruz. Buna da meh. Bu da bir tane.
Buna da mı? Yapmamış mı?
Yaptın yaptın zaten, vermişsin.
Ha. Yani bu...
Ha, bitirebilse iyi de herkes meh veriyor zaten.
Ha, bu ne? Tip iğrenç.
Tamam.
Tatlı ama kötü. Aa, o.
Bu seninki mi?
Evet.
Tamam, buna bir rate low veriyorum. En yükseği.
Şimdi bence iyi oldu değil mi?
Evet, ben de bu bloktan yaptım.
Gözlerine baksana, Wither var gözlerinde.
Herkes beğenmiş Kemal.
Gözlerine bak onun. Wither'ları koydum.
Evet, herkes beğenmiş.
Teşekkürler herkese.
Bu ne? Bu yani okey veriyorum ben buna.
Bu. Ben de.
Rate niye veriyorsun? Okey bu.
Ha, okey bu mu? Okey yani tamam. Çünkü <laughs> tipe bak, tipe. <laughs> Tip çok komik.
Evet. Ama garip garip gülme.
Oo. Kuyruğunu çok sevdim aslında da.
Bunun ayağını yapmamışım.
Aga be.
Ayağını unutmuşum. Herkes meh veriyor.
Bu seninki mi?
Evet.
Bence güzel. Surat çok tatlı. Tipe bak, tipe bak. Aa, butonlarına basabiliyor muyum gözlerindeki?
İnşallah. Tipi çok tatlı. Ya bu da meh veriyorum çünkü kazanmak istiyorum. Aa bak. Okey veriyorum. Niye okey veriyorum? Çünkü bu kaplumbağa yumurtalarından dolayı okey veriyorum.
Good dedim.
Kaplumbağa yumurtaları fikrimi değiştirdi.
Good dedim ben. İyi yani. Bence güzel.
Tamam, kaç kişi kaldı? Game over.
Game over.
3 M, 2 okey, bir tane falan. Kaçıncı oldum? Hadi bakalım.
Haydi.
Bakayım Kemal birinci olmuşsun.
Oley. İlk defa bu oyuna giriyorum ve birinci.
Aa, üçüncü olmuşum ben de.
Güzel, iyi.
Tamam, bir tur daha oynuyoruz.
Nereye basacağım?
Bir yere basmana gerek yok.
Ha.
Girdi. Aa, dur, hub'a geri dön ya. Şey yapalım. Yani double yapalım.
Ne? Nasıl yapacağım baba geri dönmeyi?
Dur şey. Bu ejderha nefesi.
Şimdi nasıl tekrar Just Build'e gel.
Neredesin ki?
Just Build'e tekrardan gel.
Just building.
Tamam.
Ha, buradasın. Tipe bak tipe. Öyle ilk defa birinci olduğum bir şeyde bir şey becerdim ilk defa.
Bak. Bak bu tekrar tıkla.
Tamam, zaten tıklayacağımı biliyorum.
Yaklaş.
Ama işte bir
Olmadı mı? Kemal.
Neredesin?
Ben gittim vallahi, farklı farklı olacak.
Aa,
Neyse farklı farklı olsun da.
birbirimizinkini oylayamayacağız.
Ekmek yapacağım ben.
Ekmek. <laughs> Starting Game 2 1. Ben ne yapacakmış? Ekmek zor değil gibi.
Sen de mi ekmek yapacaksın? Yok.
Bilmiyorum. Aa, seçebiliyorum. Flaming ya.
<laughs>
Kolay.
Bana güzel blok lazım ekmek için.
Aynı olmadığımıza göre söyleyebiliriz. Aa bak bu blok çok güzel şey olur.
Hı.
Tüy gibi. Gagası şöyle.
Bu oyuna yeni gelen bloklarla yapalım. Bak ekmek.
Gagası. Altın gaga. Mr.
Şöyle şu bloklarla güzel olur.
Altın Gaga. Gözler yine vidurlu olsun. Bir de ham altın da.
Tamam. Çok güzel bir ekmek olacak.
Oo, tam 10 dakikam var ya. Önce bıçaklardan başlayalım. Bıçaklar, bacaklar. Bence olabilir. O kadar da yani kötü olmaz bence.
Bak ekmek nerede? Ha, yok bir şey. Tamam.
Artık birinci o. Aa, ekmeğe bakabilirsin sen oradan.
Ama yok. Oyundan ekmeği kaldırmışlar.
<laughs> Yani. O kadar da şapşal değiller.
Gene, ya of, 10 dakika var ya, 10 dakikada.
Çok kolay olur değil mi?
Ama keşke tepsi de yapsaydım. Dur bu tepsi olsun o zaman.
Tepsi ben ya, iyi yapabiliyorum. Yapmıştım bir kez de haritamda bilgisayarda.
10 dakika var. 10 dakikada tepsi yaparım.
Ama 10 dakikada çok kolay ya, değil mi? Ama benimki birazcık büyük olacak sanırım. Birazcık senin lokuma benzer yaptım.
Hı.
<laughs> Bacaklarından 1000 kat daha büyük vücudu var.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam aynı olmuş.
Sen bahsediyorsun değil mi arada izleyicilerine lokumdan falan?
Yok.
Hı. Hı.
Tamam şimdi gri blok lazım bize. Gri gri taş tabii ki ne olacak? Şöyle tepsimiz için.
Ay çok bıktım.
Minecraft.
Bir de ara sıra Kemal'in kaydını da ekrana vereceğim. Kemal Kem diye.
Hı.
Kemal kamerası diye.
Mantıklı.
Onu da göreceksiniz Kemal'in ne yaptığını. Şu an ayrı olduğumuz için pek göremiyorsunuz.
Şey olabiliyor.
İnşallah güzel bir video çıkmıştır. Evet söyle.
Ne diyeceğimi unuttum. Ha bak o kadar şey yaptım. Hiç şey yapmadım Minecraft'ta dev olarak arı, sonra Axolot, Eli her şey yaptım. Niyeyse bu çok sıktı beni.
Hı hı.
O kadar yaptım. Ama Axolot bir işe yaramıştı.
Ekmeğimizin kısmını şöyle.
İçinde yaşadım.
Sonra
Hop şöyle kuyruk. Çok güzel olacağını sanmıyorum. Yine birinci olamam yani bununla.
ben bu sefer birinci olamayacağım. Az önceki gibi aynı yere denk gelseydik iyiydi de.
Aynen. Ama orada muhtemelen normalde birinci olamazdım. Sen de oy verdin ya bana.
Yok olurdun. Diğerlerini gördün ya, diğerleri çok kötüydü. O yüzden oldu. Bazen çok iyiler oluyor.
O zaman bittik zaten. İlk defa giriyorum ha oyuna.
Niye?
Ben. <laughs> Tavuk oldu bu.
Ne yapıyorsun?
Flamingo.
İglo, iglo.
Iglo mu?
Evet iglo, kardan iglo ya.
Aa. Ya. Tamam, aklıma daha güzeli geldi o zaman. Çok teşekkür ederim hatırlattığın için.
Ama 6 dakikası var. 6 dakikada çevirirsin ki.
Çevirmeye gerek yok. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Bu böyle iglonun dağ gibi yeri. Altın falan var ya. Güzel olur bence. İglo böyle yüksek bir tapınakta.
Of, bu renk tam ekmek rengi ya. Çok iyi oldu.
Bu niye yok olmuyor?
Ne? Basılı tutman gerekiyor.
Blok. Hayır, kırılıyor tekrar çıkıyor. Tamam, yaptım. Üzerine kardan igloyu yapacağım. Snow.
5 dakika 4 saniye kaldı.
4 saniye. Yanına kar şeyleri de yapacağım. Golemleri. Çıkarsa yani. Çıkmaz da muhtemelen. Çıkarsa çok güzel duracak. O igloyu koruyorlar. He belli. Ama iglom kar benim, buz değil. Çok güzel olacak. Daha var zaman ya. Niye bu kadar acele ettim ben?
Ne kaç dakika var? 5 50 kalmış.
5 dakika varmış daha ki ben niye yoruldum?
Çok iyi oldu ekmeği ama ya.
<laughs> Ekmek. Ekmek yapıyorsun. Tabii ki de iyi olacak. De Minecraft'ta zaten genel besin kaynağımız ekmek olmuyor mu?
Evet. Bu Isparta ekmeği oldu.
<laughs> Yanına kar golemleri yapmama izin verecek mi bu dünya bakalım. Bu oyun.
Vermez.
Vermedi. Ama belki de kardan adam gibi şeyler yapabilirim. Böyle kardan adama benzer. Şuralara şöyle.
En azından yani ya işte.
4 dakika kalmış. Zaman azalmış.
Daha bende çok var. Ben şu an süsleme yapıyorum. Etrafa böyle kar golemleri yapacağım.
Çok iyi oldu bu ekmek.
Ekmek. Tamam. İglom.
Şöyle tepsimizin sapını.
Ham altından biraz daha şey yapacağım. Bunun inşaat bloklarında ne alakası var? Ham altın. Adam altın bloğunu anlarım. Birazcık da zümrütle mi süslesem ya da buzla. Donmuş gölet yapacağım.
Tamam hadi zaman az kaldı yap.
Buz. Toprak değil de kum. Tamam. Ne diyor? 4 dakikam var. Var ki daha. Yok oluyor bu. Koyduğumda da.
3 dakika var daha ya, ben hallederim.
Çok var değil mi? Çok uzundu yani.
Çünkü double build time açtık. Build time açtık.
Çok güzel. Bayağı uzun olması çok iyi.
Böyle. Böyle. Böyle, böyle, böyle.
Su koyabiliyoruz değil mi?
Evet.
Hı.
Koyabilirsin.
Suyu buzun altına koyacağım.
Hadi. Ay, zaman bitmek üzere. Zaman fazla dedik ama az kaldı.
Bana daha var. <laughs>
Bayağı az kaldı hatta. Şöyle.
Su. Aa, aksolot'u falan kaldırmışlar ya. Suyun içine aksolot da koyabilirim.
Böyle olmadı.
Su akmıyor mu? Aa, çok güzel. Su akmıyor.
Akmaz. Kemal niye aksın?
Güzel olmuş.
Şöyle. Şöyle.
Ben bu suyu falan böyle bir yerlere.
Evet, güzel oldu bence. Bayağı iyi oldu. Of, çok iyi oldu ya.
Benimki nasıl, izleyenler lütfen yoruma yazsın.
Ekmeğin. Evet, yazsın. Yani çok kişi izlemeyecek ama izleyenler lütfen yazsın yorumlara.
Yani olsun yine de. Buz erimez değil mi su koysam?
Yok, erimez.
Şöyle şuralara o zaman suları koyayım.
Şöyle biraz da buğday bloğu, saman bloğu koyayım.
Hı. Çok güzel oluyor ya. Aşırı güzel. Akmamasını çok sevdim. Havada su var böyle. İnşallah beğenecekler. Belki tekrardan birinci olabilirim de olmam muhtemelen. Etrafım çok var.
Ben olabilirim bu sefer, kendime inanıyorum.
Ben de inanıyorum ya. Çünkü bayağı bir uğraştım. Bayağı süsledim. Su falan var akan. Kardan adamlar var her yerde. Az suyun içine girip çıktım. Güzel olmuş.
Bir de ne yapacaktım? Ne uyar buraya? Ne gider iyi? Ejderha yumurtası koysam mı ki?
Olabilir.
Tamam, ejderha yumurtası da koyalım şu en üstlerde. Şu iki tarafa bir tane ejderha yumurtası.
Hı. Zemin de çok iyi oldu.
Magma bloğu.
Bak zeminime.
Harika. Şömine yapacağım biraz. Bir tane böyle. Güzel oluyor.
51 saniyem kaldı benim.
Şömine tuğlaydı değil mi?
Hı hı.
Şuraya şöyle.
Şöyle. Çok güzel oldu.
Şöyle.
Beğenir.
Bence yani yap.
Video 20 dakika olmuş, o yüzden çoğu yeri kısacağım bayağı. Çoğu yeri görmeyeceksiniz. Bulmayı falan. Ondan sonra bayağı hızlandıracağım yapılış kısımlarını.
Ateş sönmüyor değil mi?
Ateş söner herhalde.
Ateş yok ama. Kalbim kırıldı. Ben şimdi nasıl yakacağım o şöminemi? İyi, magma bloğu da olur. Tamam, bitti.
Tamam, benimki de bitti.
Harika oldu. Aa hayır, son bir eklenti yapacağım.
Benimki de oldu.
Tuğla duvar.
Benimki bitti bile, tamam. Bakalım. Oo, bu ne ya?
Tuğla duvar lazım ama.
Neyse, okey vereyim yani. Yine de uğraşmış da. Tabağa ekmek koymak ne anlamadım da. Ekmek mi yiyoruz? Herkes meh verdi.
Tamam, bitti. Harika oldu bence.
Tamam.
Bence kazandım ya. İyi çünkü.
Bu ne be? Bu ne meh ver? Aa, ekmek kızartma makinesiymiş. Okey.
Bu ne? Oo! Çok güzel.
İglo güzel olmuş onunki.
Ama okey vereceğim. Kazanmak istiyorum.
Tamamdır.
Okey. O ama giriş de yapmış o.
Bu ne?
Bakayım için. Oha, çok güzel.
Bu ne? Meh.
Aa, ben niye düşünemedim ki kamp ateşini? Yok ya.
Seninkiler güzel yapmış. Benim yaptığına baksana, ekmek dedik, bu ne?
<laughs> Elmas ekmek.
Elmas ekmek değil bu. Garip bir şey yapmış işte.
<laughs> Meh, meh verdim. Çok kötü olmuş kamp. Ama yine de incelenir.
O benimki. Herkes bana güzel verir inşallah da. Kimse bana güzel vermiyor.
Oo, bu ne?
Baksana yaptım bakayım. Nasıl bana güzel vermezler?
Kaan. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Tamam, buna verilir. Buna love verilir. Aşırı güzel. Biri yanıyor yalnız. Kaç kişi?
Game over. Bence birinci oldum.
Bence bu çok güzel ya. Dark Purple'ın yap. Dark Blue.
Bakayım.
Oo. Aa, bu benimki.
Birinci olmuşum.
Bu benimki.
Birinci olmuşum.
Güzel. Bana acaba ne verecekler?
Tamam. Artık
Muhtemelen herkes bana şey diyecek. Ne alaka yani?
Hadi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Videomuz bu kadardı. Kemal'inkinin de artık kimin kazandığını görürsünüz.
Yani.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.